Scout da sıktı ya. Farklı bir şeyler mi denesem?
Soldier deneyebilirsin kanka.
Ee bu karakter çok yavaş. Hemen ölüyor.
Emmal doğru oynamıyorsun.
Ne demek doğru oynamıyorum? Bana gelmiş yanlış oynuyorsun diyor ya. Ya ben ya. Benim gibi bir adama ya. Ya ne kadar yüksek olabilir ki bunun tier listi zaten? Maksimum C tier'e koyulur.
Skill ceiling of the class, Scout, Scout's way up there. Then, of course, Soldier. Also pretty good, you know, damage, but that mobility is also insane. Rocket jumping around, you can just put out so much pressure. You can go deep, you can get that height control. And rockets, they do they do fat damage.
Hem de çok fena hasar vuruyorlar.
Yap yiyeceğiz galiba.
Evet, ayın o zamanı geldi çattı. Soldier'ın hikayesi. Hepimizin sevdiği şizofren, Merasmus'un oda arkadaşı ve Scout'un güvenilir avukatı. Ya da kısaca elinde R P G olan, son kalan beyin hücresiyle yaşamaya çalışan, ee, takılan adam. O zaman kurtçuklar kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu adam aptal olsa da vatansever bir asker olmasından ötürü sizin zamanınızı hak ediyor. O zaman başlayalım.
If fighting is sure to result in victory, then you must fight. Sun Tzu said that.
Sun Tzu böyle bir şeyler dedi mi bilmiyorum ama Soldier kesinlikle bu dediklerine canı gönülden inanmış ve o yüzden onurlu bir asker olmuş. Adı üstünde yani, Soldier. Ah, Soldier için keşke bunları diyebilseydim. Fakat kendisi ikinci Dünya Savaşı'nda savaşmak için can atmasına rağmen A B D ordusunun her kolundan reddedildi. Bakın her kolundan diyorum. Bandoya falan da giremedi yani. Pes etmeyen Soldier Avrupa'ya kendi biletini aldı. Polonya'ya vardıktan ve sonunda Polonya'yı bulduktan sonra acaba Polonya'yı bulana kadar ne yaptı? Nazi öldürme çılgınlığına başladı. Fakat başlamadan önce çeşitli silahları nasıl dolduracağını ve ateşleyeceğini öğrendi. Ve bu başarısından ötürü kendisinin tasarladığı madalyalarla kendisini ödüllendirdi. Öfkesi bin dokuz yüz kırk dokuzda savaşın sonunu duyduğunda hemen sona erdi. He iyi bari, savaş bitince dönmüş evine. Düşündüğüm kadar da kafadan kontak değil herhalde. Bir dakika. Ani bir giriş oldu. Normalde kronolojik gitmek istiyordum fakat konu Team Fortress iki olunca içinde resmen kayboluyorum hikayenin. Half-Life'ın evreninden bile daha büyük. O zaman tekrardan Soldier'ın hikayesi. Soldier, kendi tabiriyle Jane Doe, A B D'nin Orta Batı bölgesinde çılgın bir vatanseverdir. Hem hücumda hem de savunmada yetenekli, sert, dayanıklı ve iyi silahlanmış bir karakterdir. Yabancı kökenlilere karşı aşırı fazla nefret besleyen Soldier, başkalarına fiziksel şiddet uygulayacak kadar vatanseverdir. Fakat nedense Sun Tzu'yu çok sever. Ayrıca hippilere karşı gereksiz derecede bir nefret besler. Team Fortress ikideki karakterlerin çoğu aklını yitirmiş olsa da tamamen aklını yitirmiş diyebileceğim iki karakter var. Birincisi zaten bu videonun konusu, Soldier. İkincisi, hmm, onu sonra konuşuruz. Soldier'ın ne kadar deli olduğunu bilmeyenler için Meet the Soldier videosunda kafası kesilmiş Blue paralı askerlerinin başlarıyla konuşuyordu.
Ya da çizgi roman serisinde konuştuğu Savaş Kardeşlerine isimler takmıştı. Kısaca isimlerini sayacak olursam Salty Pete, Iron Eye, Pepper Pot Pete, Peter Pepper Pants ve Salsa Pete. Herhalde bu Pete ismi bir şakayı temsil ediyor. Şey gibi bir şey mi acaba? Ben arkadaşlarımla absürt bir şey hakkında konuşurken her şeyin sonuna Gökhan getiriyordum. Komik oluyordu. Mesela Torpido Gökhan, Damacana Gökhan, Magnetik Gökhan gibi. Ben de mi Soldier'ım lan yoksa?
No.
Ayrıca hani Soldier'ın ismi Jane Doe demiştim ya. O da şöyleymiş. Bilmeyenler için kimliği tespit edilemeyen kadın cesetlerine Jane Doe deniyormuş. Ben de şöyle bir çıkarıma vardım. Soldier'ın geçmişine bakıldığında ordudan resmi bir askerlik eğitimi almamış. Kendi kendine savaşmayı öğrenmiş biri. Bu da onun kimliksiz ya da resmi olarak kayıtsız biri olmasına sebep oluyor. Aynı zamanda oyundaki en abartılı ve klişe asker arketiplerinden biri kendisi. Hani şu filmlerde erlere bağıran, sonra trajik bir şekilde aranızda sigara içen var mı deyip ölen tiplerden. Fakat neden John Doe değil de Jane Doe olduğunu anlamadım. Yoksa şaka ben miyim? Grave Matter çizgi romanında Soldier'ın olası bir isminin Barrister Joe olabileceğini öğreniyoruz. Fakat her zamanki gibi bu da şüpheli. Hani demiştim ya, Soldier yabancılara karşı aşırı bir nefret duyuyor. Peki o zaman takımındaki herkese nasıl anlaşabiliyor? Anlayamıyorum yani. Ya takımındaki herkesi Amerikalı sanıyor ya da görmezden geliyor. Adamın kız arkadaşı Heavy'nin kız kardeşi ya. Komünistler ve Amerikalılar o zaman aralarında birbirlerine katlanamıyordu. Hatta hala katlanamıyorlar. Gerçi artık komünist kalmadı da. Fakat olay hükmetme seslendirmelerine geldi mi bayağı bir değişiyor.
Consider yourself dominated, you Scotch son of a bitch. You just got dominated, Oktoberfest. America wins again. Hit the showers, Frenchie. Your white flag does not stop American bullets. Go back to Calgary, you cowherding Canadian.
Peki Engineer'dan ne istedin Soldier? O da Texas doğumlu. Tam bir Amerikan. Adama dediğine bak ya. Bu ikili sanırım birbirlerinin antitezi gibi. Engineer Amerika'nın güney kesiminden gelen birisi, genellikle sakin, zeki ve yapıcı. Soldier ise Amerika'nın kuzey kesiminden birisi. O da anlayacağınız üzere aptal, kavgacı ve yıkıcı birisi. Bu ikiliye düzene karşı kaos diyebilirsiniz. Kaos demişken, hani Merasmus'un ev arkadaşı demiştim ya Soldier için. Detaylıca bilmeyenler için Merasmus binlerce yıl yaşamış olan bir büyücü. Beton yetmez yani anlayacağınız. Fakat Soldier ne münasebetse Merasmus'u bayağı bir zorbalayabiliyor ve sonucunda hiçbir şey de olmuyor. Mesela bir kısımda Merasmus'un eve gelmesini kutlamak adına evini dağıtmıştı. Ve evinin içine o kadar çok rakun sokmuştu ki Merasmus evinden etmişti. Ve de evini bir rakun sığınağına çevirdi. O nasıl oluyor bilmiyorum. Merasmus da tabii buna karşılık epeyce bir kızdı. Bayağı bir kızdı.
Yeter! Merasmus'u ucuz bir salon sihirbazıymış gibi zorbalayabileceğini mi sanıyorsun? Ben zamandan önce doğdum. Eskilerin çürümüş rahimlerinden gelen koyu renkli bir larvayım. Ben çocukların dudaklarındaki çığlığım. Ölülerin nefesinde taşınan lanetim. Ben canavarın ağzıyım. Karanlıktaki hayaletim. Kirsiz şeyim. Ee, e, ne yapıyorsun sen? Bedenimi mi yakıyorsun?
Oo, selam Merasmus, öldün sanmıştım.
Sabahtan beri seninle konuşuyorum ya lan.
Ee, sen her zaman konuşuyorsun. Sanırım sadece durduğunda fark ediyorum.
Seni öldüreceğim Soldier.
Haha, beni öldüremezsin. Eğer öldürürsen daha güçlü geri gelirim.
Ne zırvalıyorsun sen? Bir dakika.
Soldier, öldür beni daha güçlü geri dön haplarımın hepsini sen mi aldın?
Ee, kalp ilacını almıştım.
Kalp ilacımı mı alıyorsun?
Bak Merasmus, eğer aptal saptal sorular sormaya devam edeceksen mutfakta yaptığım diğer tuvaletimi kullanacağım.
Tamam o zaman. Seni öldüremiyorsam Soldier, değer verdiğin herkesi öldüreceğim.
Haha, dene de göreyim bakalım. Ben de görkemli hayalet büyücüye dedim ki, heh, dene de göreyim. İşte bu yüzden şu an hepimizi öldürüyor. İtiraf etmeliyim ki bu her şeyi açıklıyor. Soldier aynı ben diyenler beğensin. Hani Soldier için yabancılara karşı bir nefret duyuyor demiştim ya. Durum Red Soldier için çoğunlukla böyle olsa da Blue Soldier için durum böyle değil. Klon olduklarını varsayarsam ki birbirlerinin tıpatıp aynıları, Blue Soldier Red Demoman'le sağlam bir arkadaşlık kuruyor. O kadar sağlam ki çakıl savaşlarını yöneten Administrator'ın gözüne takılıyor ve aldatmacalar yoluyla tekrardan birbirleriyle savaşmaları sağlanıyor. Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Soldier'ın kafadan kontak olduğu belli. Amerikalı olmak nedir kendince yansıtmaya çalışıyor. Kendince dediğim de işte düşmanlarını öldürerek, silahlarını göstererek ve rakiplerin kafasını kesip toplamak gibi şekillerde gösteriyor. Peki Soldier'ı işlediği suçlarıyla yargılasaydık ortaya nasıl bir sonuç çıkardı? Öncelikle suçlarına bir bakmamız lazım. Oo, bayağı bir şey var. Ee, başlayalım o zaman. Toplu cinayet, adam öldürme, savaşta illegal silah kullanma, nükleer suçlar, nasıl yani ya? Savaş suçları, nefret suçları, soykırım, terörizm, gücü kötüye kullanma, haneye tecavüz, yamyamlık girişimi, yuh, kamusal ahlaksızlık, ateşli silahların ölümcül kullanımı. Oo, işim uzun galiba. Uzun süren matematik işlemlerimden sonra minimum hesapla bile Soldier'ın suçlarından dolayı bin yıldan fazla hapis cezası alması gerekiyor. Eğer bazı suçlar uluslararası mahkemelerde yargılanırsa bu ceza iki bin yıla veya daha fazlasına çıkabiliyor. Ölüm cezası olan bir bölgede yargılanırsa bu ceza doğrudan infazla sonuçlanıyor. Ancak işlediği suçlar o kadar fazla ki birkaç defa ölüm cezası alması bile mümkün. Hani çıkmamak üzere akıl hastanesine yatırılsın diyeceğim. Sonuçta sanki lobotomi uygulanmış gibi davranıyor. Fakat ahmak olmasının sebebi de kendisi. Unhappy Returns çizgi romanında Miss Pauling savaştıkları değirmenin oraya bir jenerasyondur kimyasal aktığını söylüyor. Bu yüzden de takıma plastik şişelerde su veriyormuş. Soldier da buna karşılık olarak şişelenmiş ne şimdi gibi bir cevap veriyor. Kurşun zehirlenmesi geçirmiş birine göre zeki bence. Yani en azından hayatta kalabiliyor. Böyle çılgın bir karaktere kişilik kattığı için Rick May'e teşekkür ediyorum. Ve Valve'ın iki bin yirmi yılında Rick May için oyuna koyduğu heykelleri hatırlamanızı istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Halozilla ve sağlıcakla kalın.